Bir cin düşünün, insanların parasını çalıyor. Evet, bu gerçekten de var. Asya ülkelerinden birinde yine Asya'dan bir hikaye paylaşıyorum. Bu seferki korku hikayemiz gerçekten çok ilginç. Bu cin paraları çalıyor, insanların parasını çalıyor ve parayı çok seviyor. Hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir korku hikayesiyle sizlerin karşısındayım. Bir cin, bu cin paraları çalıyor, insanların parasını çalıyor. Yani hırsız bir cin. Ondan konuşacağız. Ondan önce, başlamadan önce şuradan kanalıma abone ol ve beğen. Hadi başlayalım. Bu seferki korku hikayemiz Endonezya'dan. Bu cin insanların parasını çalıyor. Ama tek başına çalışamıyor. Bunun bir insana ihtiyacı var. Çünkü onunla beraber çalışması gerekiyor. İnsan onun için bir şeyler yapması gerekiyor. Yani cin parayı çalıyor ama insan da onun için bir şey yapacak. Peki bu yaptığı şey ne? Tabii ki onu beslemek. Neyle besliyor? Kanla. Önce bu cin neye benziyor ondan başlayalım. Çok çirkin, küçük ve saçları yok. Gözleri büyük ve çok korkunç. Böyle böyle ürkütücü bir görüntüsü var. Fotoğrafını şimdi buraya koyuyorum ben. Şimdi bu cinin daha önce görüldüğü yerler yani çok para çalınan yerler. Yani banka gibi yerler veya çok zengin insanların evinde görülüyor. Bu cin daha önce bazı insanlar görmüş Endonezya'da. Bu cini insanlar kontrol ediyor. Düşünsenize bir komşunuz var ve sizin çok paranız olduğu için sizin paranızı çalmak için böyle bir şeye kalkışıyor. Ne yaparsınız? Cinimizi tanıdık, nasıl bir şey olduğunu öğrendik. Şimdi hikayemize başlayalım. Bir adam var. Adam gerçekten çok fakir, ailesi çok fakir. Yiyecek yemek bile bulmakta zorlanıyorlar. Her şeyleri çok kötü, hayatları berbat. Sonra bir gün bu adam birdenbire değişiyor, hayatı değişiyor. Birdenbire araba almaya başlıyor ve işini bırakıyor. Herkes diyor ki acaba bu adam bu parayı nereden buluyor? Acaba internetten bir şeyler mi çalışıyor? İnternetten bir şeyler mi satıyor? Yani insanlar şaşırıyor, bir anda adamın hayatı değişiyor. Aslında adam çalışmıyor. Aslında bu cini kullanıyor. İlk başlarda ailesi ve komşuları bu adamın bir şeyler çevirdiğini anlayamıyor. Tabii daha sonra komşuları bir şeyin farkına varıyor. Bütün komşuları hepsinin evinden paralar eksiliyor. Mesela adam evine para koyuyor, 1000 lira, 300 lirası gidiyor. Ama bütün herkes, bütün komşuları. Herkesi olunca birdenbire herkes şüphelenmeye başlıyor. Niye oluyor böyle şeyler? Daha sonra komşular bu adamdan şüphelenmeye başlıyorlar. Peki neden bu adamdan şüpheleniyorlar? Çünkü Endonezya'da bu cine sahip olan insanlar ellerini iki elini arkada bağlıyor. Çünkü o cin arkasında duruyor. Ona sürekli bakıyor, onunla ilgileniyor. Beraber çalışıyorlar. Çünkü o adam sürekli komşuların evinin etrafında geziyor ve herkes de ondan şüphelenmeye başlıyor tabii ki doğal olarak. İnsanlar şüphelenmeye başlıyor ama adamı suçlamak için de böyle tamamen suçlamak için ellerinde bir kanıt yok. Daha sonra adam daha da zenginleşiyor. İnsanların paraları daha da eksilmeye başlıyor. Ve bazı geceleri bu adamı mezarlığa giderken ve garip ritüeller yaparken görüyorlar.
Artık insanlar bunlara daha fazla dayanamıyor. Paraları her gün çalınıyor. Adamı da bu şekilde gördükleri için artık herkes emin oluyor. Diyor ki ulan tamam, bu adam kesinlikle bu adam. Bütün herkes, bütün köy halkı toplanıyor beraber. Diyor ki bu adamın evine gidelim. Bakalım hele kimdir, ne yapıyor, bu nedir bu olay diyorlar. Hepsi beraber adamın evine gidiyorlar, kapıyı kırıyorlar, içeri giriyorlar. Ve adamın gerçekten de ritüeller yaptığını, garip garip şeyler yaptığını görüyorlar. Adamın evinde bir sürü para olduğunu görüyorlar ve adamı dövüyorlar, yani döve döve köyden kovuyorlar. Bu adam köyden gittikten sonra köyde hiçbir zaman böyle bir şey olmuyor artık. Demek ki gerçekten de o yapmış. Herkes artık emin oluyor ve adamın gittiğine çok seviniyorlar. Evet arkadaşlar, bugünkü hikayemiz de bu kadardı. Umarım beğenmişsindir. Beğendiysen beğene tıklayabilirsin. Çok mutlu olurum. İzlediğin için teşekkürler. Ve eğer senin başına böyle bir şey geldiyse veya bir hikaye biliyorsan yorumlardan veya e-mailden bana gönderebilirsin. Burada senin için anlatırım. Umarım hoşuna gitmiştir.